Şener'den ceza sahasına doğru Robin van Persie. Van Persie yüzünü kaleye dönme uğraşında. Robin van Persie mükemmel bir hareket. Robin van Persie, Robin van Persie.
Bütün taraftarları ve bizleri birazcık olsun hareketlendirdi.
Robin van Persie'den mükemmel hareketler. Biri, ikincisi, üçüncüsünü de getirse zaten.
Yani müthiş bir gol oldu. Burada bütün taraftarları ve bizleri birazcık olsun hareketlendirdi.
Robin van Persie'den mükemmel hareketler. Biri, ikincisi, üçüncüsünü de getirse zaten.
Yani müthiş bir gol olurdu eğer yapabilse.
Ee, uzun zaman Fenerbahçe yedek kulübesinin önünde yedekleri inceleyen bir kedi.
Bir de
Bunlardan hangisini oynatsam gibi bakıyor sanki. Ama çok da güzel bir kediymiş gerçekten.
çok, hakikaten çok güzel.